Aşağıya yere gelen dalları kesiyoruz hastalık yapmasın diye.
Abi size kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ ol.
Bu ağaçta niye yaprak yok?
Bu ağaç hastalık geçirtmiştir. Ve sökülecek. Ve kenara dışarıya atılacak.
Kuru yani.
Kurudu.
Kurumuş yani.
Hastalıktan kurudu.
Bu ağaç.
Bu ağaç kuruma haline geldiğinden
Evet.
bu ağacımız
Diğer ağaçlarda yaprak olduğu halde bunda yaprak yok. Bu ağacımız hastalık geçirmiş. Bekleyeceğiz açılma mevsimine kadar. Açılırsa açılır, açılmazsa bahçeden söküp göndereceğiz. Söküp yakacağız, imha edeceğiz. Çünkü öbür ağaçlara da bulaşır. Dur hocam bir dakika.
Bu şu anda budanmış haline.
Evet, şu anda ağacımızın budanmış hali.
Epey nar var daha üstünde.
Ne?
Epey nar var üstünde daha diyorum. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Bu budanmamış hali değil mi?
Evet.
Bunlar daban filizi.
Bunlar daban, evet. Daban filizi. Tırnak kalmadan kesilecek. Yoksa hastalık yapar. Tırnak dediğimizde tam bu toprağla beraber kesilmesi lazım. Ağacı ana gövdeyi zedelemeden,
Tırnak dediğin toprakla birleştiği yer mi? Ağacın.
evet, ağaç topraktan yüksek kalırsa ona tırnak diyoruz. Onda da hastalık yapıyor zamanla. Mantar yapıyor. Ana gövdeye bulaşıyor. Çürüme.
Eğer ya narlar yarılmışsa tatlıdır.
Evet.
Yarık değilse ekşidir. Ha?
Evet.
Budama mevsimindeki meyvelerden bahsediyoruz. Şimdiki meyvelerden. Bundan önceki birinci meyvesi zaten toplandı. Hasat yapıldı. Onlar zaten tatlı. Kilo olarak zaten bunlardan daha da iridir.
İri.
Evet. Ağır da gelir kilo olarak. Bu üzerinde kalan işte son meyveler.
İkinci çiçeklerin meyvesi.
Evet, ikinci çiçeklerin meyveleri. Bu da işte daha kendi haline daha doğal. Tatlı yani. Yine de herkes tarafından tüketilir.
Yani bahçeyi gezerken yarılmışsa onları koparıp yiyeceğiz. Onlar tatlıdır.
Evet, çatlanmış zaten. O da olgunlaşmasına işaret.
He.
Mesela bunlar çatlamış. Koparıp afiyetle yiyebilirsin.
Evet, olgunlaşma dönemine gelmiş.
Tatlıdır.